Zordur bu hayatta kadın olmak. Çünkü herkesin sahip olmak istediği bir bedenin vardır. Korumak zorunda olduğun bir namusun ve sevmeye yasaklı törelerin. Adam gibi adam derler de kadın gibi kadın demezler. Mesela taş gibi derler. Soğuk olmak zorundadır. Hissetmemesi gerekir. Erkeğin yanında yerini bilmelidir. Kadın olmak zordur bu hayatta. Seversin deli derler. Sevmezsin kötü derler. Elde ederler basit olursun. Elde edemediklerinde konuşmalara meze olursun. Susarsın hiçbir şey bilmiyor derler. Susmazsın dili uzun derler. Kısacası kadın olmak çok zordur bu hayatta. Ama düşün ki kadın yok, ana yok, eş yok, evlat yok, aş yok, aşk yok, şiir yok, özlem yok, kavuşmak yok, heves yok, nefes yok, kavga yok, barışmak yok. Kadın olmasa adam olmanın kıymeti yok. Kadın olmanın zor olduğu bu hayatta sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınım.